Suresi seksen yedi el-A'lâ, Allah'ın, Yüce, anlamındaki adıyla başladığı için, el-A'lâ, denilen bu sure on dokuz, on dokuz ayet olup, Mekke'de inen ilk surelerdendir. Cenab-ı Allah bu surede kainatın esrarını, oluşunu, işleyişini özlü bir anlatımla ifade etmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Yüce Rabbinin adını. iki. Yaratıp düzene koyan. üç. Takdir edip yol gösteren. dört. Topraktan yeşil otu çıkaran. beş. Sonra da onu kapkara bir sel artığına çeviren Yüce Rabbinin adını tesbih ve takdis et. altı. Sana Kur'an'ı okutacağız, sen hiç unutmayacaksın. yedi. Artık Allah'ın dilediği hariç, şüphesiz Allah, açığı ve gizleneni bilir. sekiz. Seni en kolaya muvaffak kılacağız. dokuz. O